Bir on on üç dakika YouTube'da ortak yayında olacağız. Bugün İstanbul'da ne oldu? Sabah ne yaşandı? Bize gelen görüntüleri vereceğiz. Aynı zamanda anlık yoldan görüntüler paylaşacağız. Ve evet, Türkiye'den kaza görüntüleri var. Onlara kısaca bakacağız, değineceğiz. E, ulaşım şikayetleri, görüş öneriler var. Onları da vermeye çalışacağız bu kısa süre içerisinde. Şimdi Anadolu yakası ve Avrupa yakasının genel görüntüsüne baktığımda Anadolu Avrupa yönü T E M, Kartal Ataşehir ve devamındaki yoğunluk köprüye doğru sürüyor. Bir saat ortalamaya ihtiyaç var. Biraz altı, biraz üstü mümkün. Ee, eğer T E M yerine E beşi kullanırsanız Kartal'dan birinci köprüyü geçme süresi hala tabii bir saatin üstünde. Birinci köprüye doğru Nakkaş iyi seçenek ama sahil hatları hala yoğun. Tünel girişindeki o yoğunluk Avrasya sürüyor, devam ediyor. E, ikiye doğru yakın katılımlar, işte Göksu'nun trafiği bitmedi. Riva yolu aynı şekilde devam ediyor yoğunluk. Orman yolları çözüldü sayılır. Şile yolu Nevzat Demir'den hala çok yoğun. Üst yol tünelden, Çamlık tünelden sonra Ankara Sabiha Gökçen yönü T E M gayet iyi. Bir iki noktada yavaşlama var. E beşte büyük oranda çözüldü. Pendik trafiği tabii devam ediyor. İçmelerdeki çalışma sürüyor. Pendik Köprüsü'nden İçmelere çok yoğun. Gebze yönü E beş. Sahil e, iki yönde de uygun ama caddenin trafiği, Bağdat Caddesi'nin giriş ve devamındaki yoğunluklar bitmedi. Küçükyalı'dan sonra minibüs yolunun trafiği sürüyor, devam ediyor. İskeleler boş. E, bilginize üçüncü köprü yolunda sorun yok. Avrupa'ya birden ve ikiden geçtikten sonra otoyolda sadece Mahmut Bey trafiği var. D yüz Zincirlikuyu'dan sonrası uygun. İncirli civarı bir anda durduk demiş dinleyicimiz. Oradan bir e, araç arızası haberi aldık ama henüz netleşmedi. Ömür'le Ataköy Şirinevler arası e, kısa mesafe etkili. Ondan sonra yol akıyor. Bilginize e, TÜYAP S rampası trafiği devam ediyor. Avrupa Anadolu Tem'de Bahçeşehir, Altınşehir ve beşinci Levent trafiği var. Gazi Osman Paşa, Seyrantepe. D yüzde Beylikdüzü'nden itibaren trafik yoğunluğu var Küçükçekmece'ye doğru ki en son Çekmece civarında bir araç kaldı. Kaldırıldı o. Daha doğrusu yoluna devam etti. Buradan sonra sevgili dinleyenler ee, yol açık. Çekmece'yi atlattıktan sonra yol açık. Arada hız düşüşleri olsa da Haliç yönüne doğru genellikle akıcı D yüz. Haliç'e yakın biraz kalabalık. Haliç'ten sonrası iyi ama ama Çağlayan Mecidiyeköy trafiği bir anda arttı. Son e, sekiz on dakikada Çağlayan Zincirlikuyu. Adım adım Zincirlikuyu'dan sonra yol boş bilginize. Sahil Avcılar'da Bakırköy devamında kullanılabilir. Büyükdere'de e, Yıldız'dan sonra dördüncü Levent'e trafik etkili. Maslak'ta bir yoğunluk var. Sarıyer yönü, aksi yön Hacı Osman trafiği var. E, Levent'te bir yoğunluk var ama e, sabah trafiği azaldı sevgili dinleyenler. Bağlantı yolları Basın Ekspres bir türlü çözülmedi. E beşe doğru hala etkili trafik var. O üç de öyle.
Otogar sonrası daha da yoğun. E, bilginize Vatan girişinin kalabalığı karşımızda. Esenyurt bağlantı yolu Tem'e doğru son bölümde trafik yoğunluğu var. Şimdi arkadaşlar YouTube'dan bize bu sabah gelen görüntüleri e, verelim. Üstüne konuşalım. Ee, bu hangi görüntü? Telefon bağlantısı. Evet. Avcılar gişeleri buradaki durumu anlatmış dinleyicimiz. E, günün şikayeti olarak e, biz de ekrana taşımak istedik. E, şimdi kendisini yayına da alalım bir taraftan ve konuşalım. E, neyi anlatmak, neyi paylaşmak istedi bizimle. E, yayında Mehmet Cem Bey. Peki, gü- günaydın.
<laughs> Geldim abi, buradayım.
Bugün epey mesai yaptık beraber.
<laughs> Evet abi, ben de sizin şirketten biri oldum artık.
Gü- güzel. Eksik olma. Şimdi görüntü ekrana taşındı. Anlatır mısın buradaki olay nedir Mehmet Cem?
Evet. Abi şimdi biz e, Beylikdüzü'nden çıkıyoruz.
Evet.
Mesela işimiz e, İstanbul Havalimanı'na doğru gidiyorum. Zaten e, o tarafları kullanamıyorum. Isparta Kule'nin orası şiştiği için. Ben de Çatalca tarafından gidiyorum, arka yoldan.
Hı hı.
Ben ama her gün abi o gişe e, üç yıldır hemen hemen o güzergahı kullanıyorum ve o gişe hep kapalı. E, dediğim gibi orası açık olsa, yani orası e, ne, nasıl söyleyeyim, yani o gişeyi yapsa arkadaşlar, o çalışan gişeci arkadaşlar, biz oradan rahatlıkla geçeceğiz.
Bu en soldaki gişe, en, en soldaki gişe değil mi?
En soldaki, evet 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 zaten biz aynen öyle.
Evet, Avcılar gişeleri en soldaki.
E şimdi bir de tırlar, kamyonlar girdiği zaman işin içine.
Şu an bu arada çok özür dilerim Mehmet. Bu, bu arada e, e, şu an ekranda, YouTube'da ekranda anlattığı yer. Gişe diyor ki kapalı sol gişe, ben burayı kullansam diğerlerinin yaşadığı trafiğin içine girmem. Doğru mu?
Tabii ki de.
Peki.
Evet evet evet. Yani orası açık olsa biz hiç o trafiğe girmeyeceğiz. Biz oradan gideceğiz rahatlıkla, işimize gücümüze daha erken bakacağız.
Hı hı.
Daha rahat bakacağız. Yani oradaki memur arkadaşlar umarım izliyorlardır. Umarım not alıyorlardır.
Hı hı.
Umarım bir an önce orayı da yaparlar. Çünkü yani tek benim için değil ki, burada herkes için geçerli. Yani burada ne bileyim sağlık kuruluşu olur, itfaiye olur, polis olur, acil bir iş olur.
Hı hı.
Yani oradan gitmesi gerekir adamın. Bu trafiğe o da girmek zorunda. Çünkü orada emniyet şeridini kullanan çok e, vatandaşımız var. E, kendini kurnaz zanneden, zeki zanneden insanlarımız var. Hani oradan en sağdan gideyim, kaçayım gibisinden. Orayı da kilitliyorlar. Bu sefer ne oluyor? Ambulansa bizim hastamız da olabilir. Onların hastası da olabilir. Ne bileyim bir ev yanabilir, oraya yetişmeye çalışabilir.
Doğru.
Hiç yani şey değiliz. Empati yapmıyoruz
Peki. Çok teşekkür ederim. Bu ama uzun zamandır böyle.
konuda.
Yani yeni bir hadise değil.
Evet evet bunu bunu atmıştım zaten daha önceden de e, eğer mesajlarınız duruyorsa abi görebilirsin oradan.
Burası Doğru, doğru. Kapalı. Tamam.
Daha önce de atmıştım bunu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi, ne demek.
Ee, günün şikayeti buydu. YouTube'dan da canlı canlı verdik ama tabii bu görüntü, YouTube'daki bu yayın, e, bir, birazdan, e, şeye, hesaba, kanala düşer. Cezayir Doğan hesabına düşer birazdan, herhalde bir yarım saat sonra, bir saat sonra. İşte işinize, evinize gittiğiniz zaman bu bölgeyi biliyorsanız, e, bu durumla ilgili görüşünüz varsa lütfen, e, o şeyin, haberin altına, görüntünün yanına, daha doğrusu yorum bölümüne görüşlerinizi yazın. Söz uçar, görüntü kalır, söz uçar, yazı kalır. Bunun için, e, işte bu tür şikayetleri, e, sabah yaşananları, e, YouTube'dan da vermeye çalışıyoruz. Programın son bölümünde, son çeyrekte, ona çeyrek kala, işte dokuz kırk, dokuz kırk beş gibi. E, peki başka görüntümüz var mı? Asılan aracımız var. Onu verecek arkadaşlarım. E, ama bir bakalım neyi taşıyoruz ekrana. Ee, bu kaza bugün Maltepe Cezaevi yolunda ters yöne girerek bir araç kaza yaptı. Bir kamyon ve bölgede çok ciddi bir trafik yoğunluğu oluştu. İşte o kazanın görüntüsü. Trafiği ve kaza ile ilgili görüntü. Ters yöne giriyor araç, e, ve kazaya karışıyor. Bir kamyon bugün Maltepe cezaevindeki trafiğe sebep olan işte ekrandaki bu kaza idi sevgili dinleyenler. Devam edelim. Başka görüntümüz var mı arkadaşlar? Evet. Şimdi, e, aracına kızıyor. Sen diyor ne biçim araçsın diyor. Sağa çarpıyorsun, sola çarpıyorsun. Ben diyor ışıkta uyuyorum senin yüzünden. Ondan sonra ehliyet de gitti. Ee, sorumlu sensin diyor ve bu düşüncelerle aracını şahsı muhterem ne yapıyor? Ee, asıyor. Evin, müstakil bir ev, çatısından bir halat, e, sarkıtıyor <laughs> ve buraya aracını asıyor. Şimdi baştan bir röportaj, kısa bir röportaj var. Antalya'daki, e, bu olayı, e, ekrana taşımak istedik. Aracına kızan sürücü aracını asarak cezalandırma yöntemini tercih etmiş. İşte röportajdan da bir duyalım, dinleyelim arkadaşlar. Verebiliyor muyuz sesi? Tamam, sesli olarak verelim. Bir taraftan da ekranda şu anda izliyoruz. Araç bayağı, e, asılmış.
yüz yirmi yedi gün oldu bugün. dört gün önce astım bunu. dört gündür hiçbir zararım yok. Sağa çarpar, sola çarpar. McDonald's'ın önünde uyuyor. Işıkta. Işıkta uyuyor, ehliyet gitti. Bir ay önce. Eve geliyorum geçen günü duvara çarpar. Arıza kim dedim ben bir düşündüm, düşündüm, düşündüm. Arıza bunda. Kaza yapmadım ama sağa sola çarpıyor. Terör oluyor yani. O yüzden ben astım arabayı. Ben dört gündür kerdeyim bak. iki yüz milyar kerim var. Bu araba beni yoldan çıkarıyor. İçinde müzikler beni yoldan çıkarıyor.
Doğru söylüyor. Her şey çok net ortada. Böyle bir şey görmemiştik gerçekten. Ee, galiba iki bin yirmi dördün ilginç olaylar listesinin en başında, trafikle ilgili, ulaşımla ilgili o listenin en başına koyacağız bu, e, görüntüyü. Şimdi İstanbul trafiğini anlattım, e, yayına başlarken. E, Trabzon'da meydana gelen bir kaza var. Ne yazık ki o kazada bir kişi hayatını kaybetti. Görüntüyü şimdi arkadaşlarım ekrana veriyor. Geçtiğimiz gün meydana gelen bir kaza. Onun, e, görüntüsü, e, ajanslar tarafından yayınlandı. Biz de şimdi onu veriyoruz. Yol üstünde duranlar var. Geriden bir araç geliyor ve yolda duran araca çarpıyor. Trabzon'daki kaza, bir kişi hayatını kaybetti, beş kişi yaralandı. Çok süratli geliyor. Ee, o araç yolun üstünde niye duruyordu? Onu bilemiyoruz. Arıza mı yaptı, başka bir şey mi var? Ama dörtleri dahi yanmıyor. Görüntüden anladığım kadarıyla dörtleri dahi yanmıyor. Arkada herhangi bir, e, şey de yok. E, güvenlik de almamış, bir uyarı da yapmamış. E, ama, e, tam anlamıyla hani savaş alanına döndü ortalık diye bir tabir vardır, ibare vardır. Pek de kullanmayı sevmediğim ama öyle olmuş. Hakikaten ortalık savaş alanına dönmüş. E, e, bu kaza, e, Trabzon Vakfıkebir ilçesinde önceki akşam yaşanan bir kaza dediğimiz gibi sevgili dinleyenler. Yol kenarında park edip arkadaşlarını indiriyormuş sürücü. Evet, şimdi netleşti durum. Ama yol kenarı dediği bayağı yol üstü. Hani öyle yan yol falan değil. Ana cadde, yol üstü birazcık sağa yanaşmış. Orada arkadaşlarını indiriyor. Geriden gelen bir araç hiç görmemiş demek ki ya da başka bir şey olduğunu bilemiyoruz. Ee, şu an ekrana da, e, taşıdığımız bir haber bu, görüntü bu. Şehir güvenlik kameralarına da yansımış o görüntü. Ee, ne yazık ki bir can kaybı meydana geliyor bu kazada. Saat on bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yayına katılan, e, katkı veren, dinleyen, izleyen herkese şu anki görüntü, son görüntü YouTube Cezayir Doğan hesabından köprüyle ilgili. Ee, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün son durumu. Aslında Çamlıca rampadan başlıyor ama sonra biraz hız yükseliyor. Son bölüm Altunizade'den yoğun. Nakkaş'ı kullanın, gayet iyi. E, bomboş değil ama diğerlerinden daha iyi. Avrasya Tüneli girişinde, Anadolu Avrupa girişindeki o etkili trafikte henüz tam dağılmadı ama gerideki uzun kuyruk biraz azaldı. Son görüntüler, e, köprü ve tünelden. Tekrar teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.